Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız e, olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.